Ankara'nın Sincan ilçesinde Sincan Belediyesi'nin tamamlanan projeleri arasında yer alan Sincan Park, 18 Mayıs'ta ünlü müzik grubu Manga'nın sahne alacağı konserle hizmete açılacak. Yapımı tamamlanan ve vatandaşların hizmetine girecek Sincan Park'ın açılışı, Türkiye'nin önde gelen müzik grubu Manga konserinin de yer alacağı çeşitli etkinliklerle gerçekleştirilecek. 300 bin metrekarelik alanıyla bataklıktan dönüştürülen Sincan Park açılışı, çocuklar için animasyon ve etkinliklerle başlayacak. İlçe sakinleri akşam saatlerinde ise Manga grubunun konseriyle doyasıya eğlenecek. Etkinlikler 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda da devam edecek. İçerisindeki faaliyet noktalarıyla her yaşa hitap eden Sincan Park, sadece ilçenin değil şehrin tamamı için keyifli vakit geçirilecek bir ortam sağlayacak. Akıllı enerji sistemleriyle donatılan parkta çevreci aydınlatma ve sulama sistemi kullanılıyor. Bu şekilde az suyla çok verim esası gözetilen Sincan Park, enerji verimliliğine de katkı sağlıyor. Çevre hassasiyeti gözeterek titizlikle tamamlanan proje, gelecek nesillere daha yeşil ve sağlıklı bir doğa bırakmayı amaçlıyor. 7'den 70'e herkese hitap eden Sincan Park'ta mesire yerleri, halı saha, basketbol, voleybol, tenis sahaları, bisiklet ve yürüyüş yolları, mescit, büfe gibi vatandaşların spor yapabileceği ve ihtiyaçlarını karşılayabileceği alanlar mevcut. Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, muhteşem dönüşüm hikayesine yakinen şahitlik etmek isteyen tüm Ankaralıları 18 Mayıs'ta Sincan Park'ın açılışına bekleriz diyerek vatandaşları davet etti.